Sizlerle birlikte hepsi oynayacağız. Oyunu çok kötü oynuyorum. O yüzden sadece çalışacağız. Ama ben <laughs> bunu aldım çünkü benim görünmez olabiliyor. Öbürlerine hiç gözükmeden bir şekilde gidebiliriz. Ben bunu aldım. Bu arada tabi arabadayı alacağız. Ha, burada biliyormuş. Bunun da epey güzel ha. Bak. Bak bak. Ya bak. Böyle yapınca daha fazla veriyor. Böyle yapınca daha fazla veriyordu bu. Ver ver. Ver ışığı ver. Ver koç. Şu veriyorsan ki çok güçlü ya. Hı. Tamam mı? Mor ışık benim çok iyime gitti. Hı. Ya kardeşim bir koşmak istemiyorum ben ya. Heh, şöyle yürü ya. Şöyle. Heh, güzel. <laughs> Neyse araba çağıralım. Helikopter helikopter. Sana vurdum kopter kopter. Haydi. Kalk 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 kalk. Anam. Suçlu. Severim. Suçlu mekan. Suçlu mekan. Bunları severim. Girebiliyor mu? Ha vallahi girdim. Vallahi billahi de girdim ha. Şu an girdim. Allah Allah Allah. Uyarı verdi. Uyarı verdi. Ne? Uyarı verdi. Abi ne kadar güzel. Vallahi billahi. Vallahi billahi çok güzel ha. Birazcık da karakterleri test edelim. Aynı. Hani yine karakterini gelmemiş ama unutmayın diye test edek yani. Oo, şunun hızına bak. Buna dönüştüm bir kez. Çok hızlı arkadaşlar. Ama hiçbir işe yaramıyor. Vallahi hiçbir işe yaramıyor. Sadece koşturuyor o kadar. Yani normal flash. Normal flash da değil. Zaman donduruyor. Sadece koşma özelliği var arkadaşlar. Başka hiçbir özellik vermiyor size. Bu kadar. Bir de denizde yüzebiliyorsunuz.
Bir daha, hatta bir daha koşarım. Dur dur, şunun bir enerjisi bitsin. Kötü oluyor. La vallahi kötü oluyor. La bitir şu enerjiyi, bitir. La bitir bitir. Şuna bir düğme koysalarmış bak. Bitsin şunu. Hisse yok. Bak bak, hatta size şöyle göstereyim hızını. Hoya hu. La. Öyle mi dedik biz? Çık la. Çık la şimdi. Çık. Biz sana öyle mi dedik? Tövbe tövbe. Yiyeceğim deli bile. Vallahi vallahi. Vatan <laughs> neydi o? Ne bile sen? Ya. Senin bir halim bile senin ondan senden daha iyi. Neyse artık reset çekelim, siz anlamışsınızdır. Bro. Her zaman farklı şeyler veriyor ona. Allah. <laughs> Ateşte sıra. Cehennemmiş. Şuna en son geleceğim. Çünkü bu en son gelmişti. Tamam. Abi şunun özelliğine bak. Uy. Çok iyi grafik. Şuna bak. Hoppa. Bu bir de uçabiliyor. Hop hop. Adamı da zaten az önce gördüm. O da uçuyordu. Yuh, uçması değişmiş bunun. Bir şey fark ettim uçarken. Evet, sanki değişmiş. Bana mı öyle geliyor? Yok, değişmiş. Ateş falan çıkıyor. Bak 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 bak. Yuh. Buna da zarar veremiyorum. Şuna bak. Şöyle. Eskiden hep garipti. Eskiden ben... Bu ne? Ben onu anlamadım. Nerede güzel açıyor. Haydi bas. Hop hop. Huya. Hop hop. Hop hop. Laz uçamıyorum. Uçamıyorum valla. Valla bozuldu. Heh. Hop.
Sonunda. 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 Uçtum. Lütfen ya. Uçamıyorum ben. Uçamıyorum arkadaşlar. Neyse siz özel veririm ben size. Ben uçamıyorum. Şimdi sıra bunda. Basılı tut. Ha bu. Bak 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 bak. Altınıza yol yapıyor. Eskiden garipti. Bunun altına yol yapmış eskiden sınırsızdı ama sınırsız değil işte. Ya şimdi sınırsız değil arkadaşlar. Vallahi şimdi sınırsız değil. Oyunlar eskiden daha güzel oluyor ya. Eski oyunlar daha güzel vallahi. Vallahi. Bunun da bir kaymaz bari. Ha bu kayıyor. La kışta değiliz. Yazda yok, kışa geldik la. <laughs> Kıştayız. Kayabilirsin. Aa, adamlar yavaş yavaş bu oyuna da kayır da. Buna tekrar geçeceğiz şimdi. Bunu size tam anlatamam. Çünkü nerede? Heh, mantar. Arkadaşlar mantar ama bozuk. Deniz içinde görünmez olarak falan kalıyor. Bir de ışığını yayıyor, görünmez olamıyor. Bak bak. Işığı bayağı yayıyor. Karanlığa gel. Işığını bayağı yayıyor ya. Vallahi bayağı yayıyor vallahi. Işığının gitmesi lazım bence. Çünkü hiç görünmez olamıyoruz. Ne bak abi ya. Bir de bak bak. Ateş ediyor. Bak bak. Kendimi de gösteriyor bak bak. Ateş ettim. Bir daha edeyim. Ölünce de edemiyorum. Vallahi edemiyorum. Edemiyorum. Alo. Mermi. He şu mermi yerine. Şimdi. Ha bak o mesaj gönderme. La. Mermi yenile. Bir şey göstereceğim, olmuyor. La mermi yenile. Ne oldu lan ta? Birazcık şöyle dursun bakayım kendine. Özel güç bitti ya. Bu arada arkadaşlar like. Bu arada arkadaşlar hesabım gitti. La heh. Sonunda gösterebildim ya. Bak şimdi olmuyor.
Birazcık dur aşağı ineyim, oradan daha iyi yaparım. Dışarı daha iyi ateş eder. Yok abi. Bunlar şöyle bakayım. Bir daha çalıştır. Gücünüzü bir daha yapın. Bak bak bak. Bak abi çalışmıyor. Ama insanları böyle bak. Böyle oluyor. Ben size göstereyim. Arkamıza dönünce zaten anlıyoruz. Sonunca. Bak vantaya dönüş. Aynı oluyor arkamda. Böyle bak. Pum. Bak ışık veriyor. Öyle ateş edince de ışık veriyor. Işık. Ama şimdi vermiyor. Çünkü ateş edemiyor. Birisi olsa da ateş etsem ya. Ateş edemiyorum he valla. Şaka maka ateş edemiyorum. Valla şaka maka ateş edemiyorum he. Heh. Böyle. Heh. Sonunda be. Sonunda ateş edebiliyorum. Heh. Ne var? Allah Allah. Koşarken ateş edemiyorum. Ama şöyle yapabiliriz. Şöyle. Hop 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 hop. Kendimizi. Ama bir de vanta da bozuk yani. Ben size şimdi bir şey göstereceğim. Görünmez. Bak bak. Atla. Bak bak. Şuna bak, güç gösteriyor. Ama bak suya yaklaşınca özel güçler kapanıyor. Vanta suyu sevmiyor arkadaşlar. Bak bir de aynı hata, bak bak. Görünmezim ve güçlerim kapalı. Bunu bak. Ben koşuyor mu? Şimdi bize oyun koşuyor mu? Yo ya, anlamadım vallahi. Ben o mantayı anlamadım artık. Kim geldi? Anne. Bu ne lan? Ben vallahi onu bilmiyorum. Vallahi.
Hiç kimse değil lan. Ha, bu çok az kahraman olmuş. Ben olmuyorum ama. Camaro arabanın için ay arabanın bot çıkar. Çık yukarı. Çık. Çık. Çık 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 çık. Ha, görünmezliği sonunda bir gitti bir bunun. Allah sonunda gitti. Hayya. Puya. Çuya. Sür. Sür. La, çık. Çık. Hop. Sür. La. Bir sallanma bir sende. La sallanma. <laughs> Ne sallanıyor la? Batacağız batacağız. Sallanma. Nerede la şu bizim bina? La ters gidiyorsun. Dön. Ha, ne ateş ediyorum? Bize kim ateş etti? Süremiyorum ki. Aa bak bak. Geliyor. Allah geliyor. Hayya. O bir şey çalmıyor. Bu ne la? Ne la? Telefon yardım. Hayya. La. Hı. Dön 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 dön. La. Allah. Vallahi bitiriyor. Adam bitiriyor ha. Bas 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 bas. Takımlar. Ay takımlar. Kahraman. Lan. Kahraman. Kahraman. Ha. O. B. Bunda da lazer var. Proton. Proton. Lazer var. Bak bak. Lazerli zaten adam belli. Bak bak hepten. Lazer var. Burada bir de çift zıplama var. Çift zıplıyor adam. Eğilince de böyle. La üstün. Eğil ama arada bir böyle bunu kullanınca karakterlerin özel gücü falan kapanıyor baksana. Arkadaşlar ya. Aa, bu da bu kadardı.
Aha işte gerçek hız kralı bu. Bu benim hız kralım. Bu çok hızlı. Voltron. Şimşek. Of. Şuna bak, direkten açıldı. Wow. Görünmez oluyor, o kadar hızlı bu. Bak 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 bak, hemen bitiyor. Öyle hızlı ki. Bak, bu ama bu gerçek kahraman. Eminim ya. Ama tek kahraman. Gerçek kahraman. Bu gerçek bir kahraman. Ya. Çu. Ve son. Son. Titan. Titan. Titan benim favorim bu. Titan benim favorim arkadaşlar. Hop hop. Eski MADCİTY'yi bilenler var mı? Hero Papi falan izleyenler. Onlar bilir. Onlar Titan'ı bilir. Ben de hatta eski halini oynamış mıydım bunu? Yok, oynamadım hiç. Yok la, hiç oynamam. Bunu tanıtayım. Demir adamın çakması. Bu yenilenmiş. Bu yenilenmiş. Böyle değildi bu. Bu böyle değildi. Böyle yapınca bir tek. Valla böyle yapınca hepsi. Yuh, bu yenilenmiş. Bu yenilenmiş, yenilenmiş. Vallahi bu yenilenmiş ya. Şaka maka yenilenmiş adam. Kardeşim sana ne oldu ya? Vallahi buna ne oldu? Bu yenilenmiş. Şuna bak, resmen yenilenmiş. Ortada. Bu en güçlü canavar ha. Bu en güçlüsü zaten. Daha güçlü olmuş bu. Şuna bak. Abi Titan'a bak. Adının hakkını veriyor adam. Vallahi veriyor. Yok, oraya değil de bak.
Hop hop hop. Bayağı iyi. Bebesito. A. A. Nasıl bir şey kardeşim ya? Güçlenmiş. Uzaya ateş edeceğim ha, yeter. Güçlenmiş vallahi. Bak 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 bak. Uzayda kayboldu. Ne daha hoppa. Hey, bu ne ya? Peşim ne kadar güçlendi ya. MADCİTY. Yıkla şunu. Yıkın. Şu A'yı götürün. A'yı sevmedim. Bu çok güçlenmiş ha. Allah billahi bu çok güçlenmiş. Bak bak. Şimdi bu tekli, bu yok. Bu güçlü. Bu tekli. Bu bir sürülü, bak bak. Sürü. Yok bu da beşli. Vallahi beşli atıyor. Beşli adam tekte öldürür. Abi bu ne ya? İyice de canavara dönüştürmüşsünüz ha. Kardeşim bu ölümsüz olmuş. Vallahi abim olsaydı bir denerdik. Bu ne ya? Ben vallahi sevdim. Bundan da kapanış falan yapalım. İn aşağı. İn. Bak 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 bak, paraşüt deniliyor. Deli. Bütün karakterlerin zaten inişi farklı. Buna da böyle paraşütlü inme koymuşlar. Deniliyor. Evet arkadaşlar, böyleymiş. Bu da. Ben ama en fazla buna şaşırdım. Gerçekten. Valla bu MADCİTY mi la? MADCİTY. Neyse arkadaşlar, MADCİTY yazın. MADCİTY değil bu, MADCİTY. Okuyamıyorum ki. MADCİTY yazın. Mat. Mat.
Ya yazın size chapter 2 bu. Chapter 2. Ama benim çok dikkatimi çekti. Ya şuna bak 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 bak. Bu ne kardeşim? Aa ay. Ay orada aya saldırın. Aya şimdi bak, aya patlatacağım ayı. Aya kadar giderse helal la. Vallahi. Vallahi gitti. Gitti, hatta hareket ettirdi. Vaa, saldırın. <laughs> Oğlum ay dünyaya geliyor. Ay dünyaya mı geliyor yoksa güneş mi açacak? Güneşi mi verdim la ben? Ha, tam zamanı. Lan. Tam zamanında vurdum. Öyle mi? Vallahi. Ha, yeter. Aydan bıktım. Güneşe de ateş edeceğim. Şu yıldıza bir ateş edeceğim. Yıldızlar gidin. Yıldızlar biz aydan da büyük, güneşten de büyük bu arada. Siz onları hepten küçük mü sanıyorsunuz? Ama onlar uzakta oldukları için küçük gibi gözüküyorlar ama aslında güneşten büyük. Büyük onlar. Vaya boom, deniz ateş edin. Allah. Neyse arkadaşlar, kapatacaktık biz en son ya. Neyse bari burada da kapatmayalım. La bu ne, elime bir şey oldu. Elime vallahi bir şey oldu. Aha! Oo. Bu da değil yani. Kardeşim yürüyebiliyor. Bu kadar da değil. Bunu bayağı iyi yapmışlar. Yok, kendime saldırdım. Saldır. Kendimi öldürerek videoyu kapatacağım. Hop. Şuraya mı geliyorlar? Ya var. Le. Gitti gitti gitti. Allah gidiyor. Hoppa. 60. Güzel. Allah bayağı. Ya tam olmadı. Hop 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 hop. 14. Kendimi öldüreceğim. Öldürdüm. Ve bay bay.